Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia tablo çalışmalarım da bitti. Burada yine görebildiğim tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Dün ilkini yayınlamıştım. Videoda güzel mesajlarınızı, beğeni ve yorumlarınızı gördüm. Talep var. Biz de arz etmek düşüyor artık. Vaktim olduğu sürece aksatmadan bir tane yabancı yarış akşamları tablosunu yapıp çalışmasını yapıp yayınlamaya çalışacağım. Gündüzleri iki yarış oluyor her gün. İki yarış çalıştıktan sonra bazen inanın vakit kalmıyor ya da yorgun bitkin düşüyorsunuz. Kolay değil. Kış sezonu olduğu için biraz rahatlamış durumdayım. Kısmen ama şu an için. Vakit buldukça da bu tabloları aktarıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Gene dediğim gibi her zaman için bütçelerinizi aşmayın. Şansa yani böyle maç izler gibi izlediğim yarışlar olur bu yabancı yarışlar. Denk gelirse diye 3-5 değilse atarız. Olursa olur, olmazsa canım sağ olsun programlarıdır. Birinci koşuyla başlayalım. Tekrar teşekkür ediyorum beğeni ve yorumlarınız için. Desteğinizi de esirgemezseniz tabii bizler de mutlu oluyoruz her zaman. Birinci koşusu şartlı dişi 2 ve 4 grupta iki yarışını, son yarışlarını kazanmış iki tane kaliteli safkan durumunda. İkisi de çok kötü koşması gerekir ki diğer atlardan herhangi birisi yarış kazansın. 2-4'ün dışına çıkmaması gerekir. 2 tabii favori. Grubun kaliteli atı kim kazanır derseniz 2. Yani 4'ü geçer vaziyette duruyor. Ciddi rakibi 4. Diğer atlar dengeli ayrılmazlar. 3 ay ne kadar AGF çıksa da. İkinci koşu satış şartlı. Burada da 3 nolu safkan. AGF'si doğru. 6 yaşında bu safkan kazanabilir. Gene grup dengeli olsa da son yarışında gelen ikincilik yeterli olabilir. Hani kalite handikap puanı çok fazla aşağıda değil. Yakın zaten grup birbirine. 4'ü bu jokey ile 4 nolu safkana dikkat edin. Ben de rakibi 4 çıkıyor bu grupta. 3 eksik koşar, 4 eksik koşar. Bir de yarıştan çıkıyorlar. 6, 1, 5 gibi atlardan tercih ediniz arkadaşlar. Bir de bayan jokey var. Kilosu o yüzden 53. Üçüncü koşu şartlı dişi. Burada da 6 ve 3 nolu safkanlar. 6 kazanır bende. Öyle çıktı. Son yarışı ikincilik gelmiş. 4 yaşında ablasına karşı avantajlı durumda. 3 ciddi rakibi olur. Yeterli görmekteyim. Diğer atlar bu iki atın gerisinde kalıyorlar tabii. Yani 5 aya ne kadar AGF alsa da 6-3'ün yeterli olması gerekir. İkisi de eksik koşarsa herhangi bir at.
Dördüncü koşu satış koşusu altılı başlangıcı. Buradaki 5 ve 3'ün durumuna baktığımda bu atlara dikkat etmenizi ve tek kullanmamanızı önereceğim. Tabii ki yazılır 5 ve 3 AGF'ler. %60 AGF'si var. Önereceğim safkanlar 2 ve 8 nolu atlar. İki grubun en kaliteli atlarından biri, bence kazanması çok normal sonuç. Eksik koşarsa 8 yarıştır kazanıyor. Yeterli kalitesini gördüm. Grup için yeterli. Ancak dengeli bir grup gene. 2-8 eksik koşarsa sürpriz biter. Herhangi bir at kazanır. 4 bile yarışı kazanabilir. 4 nolu safkan. Bu tip atlar ganyanlı gelirler ama kilo tutmadı bunda da. Ya apranti vardır ya bayan jokeyi. O yüzden 2-8'den sonra tercih ediniz. 5-3'e güvenmeyin. Yazalım bizde olsun derim. Çok at yazıyorsak 7, 1, 6, 4 bunlardan da gördüğünüz, inandığınız at varsa ilaveyi size bırakırım. Az at geçelim derseniz 2-8, kim tek olur derseniz 2'ye direkt giderim. 5. koşu şartlı dişi. Burada da iki safkan çok ön plandalar. 2 ve 3 nolu safkanlar. 2 son yarışı bir altıncılık üst gruptan, zannedersem üst gruptan geliyor bu at. O altıncılığı orada aldı. Tekrar kendi grubuna geldiklerinde böyle atlar kazanana girerler. 2. Onun kadar biraz kalitede gördüğüm son yarışta ikincilik almış. 3'ü de rakip olarak öneririm. 12 gün önce sanırım hepsi bir aradaydı. 12 gün önce 3 ikinci, 8'de üçüncü olmuş. 8'de yine apranti vardır büyük bir ihtimal. Ya bayan jokeyi. Plase durumunda. Hani 3'ü geçmesi gerekir ki öyle birinci olabilsin burada. 2. Rakip 3. 2'ye de çok güvenemedim. Yani yeterli görmekteyim 2-3'ü. Yeriniz varsa 8. Diğer atlarda şimdilik bir şey yok. 6. koşu maiden satış. Arkadaşlar böyle programlarda her zaman bir maiden mutlaka oluyor. Satış maiden'ı, normal maiden'ları bizde olduğu gibi bunlarda da aynı mantık, at sahipleri aynı mantıkta hareket ediyorlar. Yani atlarını çıkartmıyorlar. Bu maiden'ları Arap maiden dişisi gibi görebilirsiniz. Bu cümleleri kurmamın sebebi 4 gibi çıkan atlar geçen senelerden tecrübem çok tek olarak önerdiğim atlardı ve gelmediler. Çıkmadılar, yarıştan çıktılar, kayba koştular. 4. Bakın grubun en kaliteli atı tutarak kazanır burayı. 4. Ancak bu atları bir tane getirip koyuyorlar her seferinde, her programda. Bazen kazanıyor bu atlar, genelde kazanmıyorlar, kayba gidiyorlar. Tek önermiyorum, sürpriz çıkartıyor.
Ağırlıklı olarak da sürprizi maiden'ları, satış maiden'ları çıkartıyor. Dün olduğu gibi 0 puanlı at, handikap puanı 0, 21 handikap puanlı at dün yarış kazandı. 70-80 handikaplı atlar içerisinde kazandı. O yüzden burası bizim maiden'lar gibi düşünüp kapatmanızı tavsiye edeceğim bir koşu grup. Ne yaparlar, ne çıkartırlar, ne koşarlar kestirmek zor. Yani çıkarsa 4 tutarak kazanır. 4'ün yerine kim geliyor? Hani kazanç atları dediğim şu grup ama bunlarda da kazanç yok, hiçbir şey yok. Yeni koşan atlar bu tip durumlarda etkili koşular çıkartıyorlar. Onlar da 8 ve 3 nolu safkanlar. 8'i mutlaka yazın derim kuponlarınızda bulunsun bu jokeyle. Hiç belli olmaz. 3 dahi yarışta iyi yerlerde olabilir. Maiden'lara dikkat ediyoruz. Özellikle Maiden ve Maiden dişileri. Bilerek çıkartmayacaklar. Kolay kolay da kazanmayacak. Bu AGF'ye rağmen 4. Yani keşke kazansalar da gönül rahatlığıyla tek önerebilsem o AGF'yi. 7. koşu gene satış şartlı 7 nolu safkan. Burada kazanır da tek olurluğu yüksek 7. Yoksa sürprize gidiyor yarış. Gene 2. 7'nin yerine geçecek kalitede safkanlardan biri. O da son yarışını kazanmış. Plase durumunda. 4-8 ganyanı gelir. Tek kullanmıyorsanız 4 ve 8'e dikkat edin. Bu iki attan biri ganyanlı ve sürpriz yaparak kazanacaktır. 6'da bayan jokey var. Diğer kalan grup bakın çok yakınlar gene. 6, 3, 1, 5'te AGF var. Çok tutmasam da. 9'a dikkat edin. Tek kullanmayın. Bu tip atlar bu tabela yapmadan 1, 2, 3 yapmadan bu kalitede kalan atlar kolay değil. Genelde kazanmıyorlar. Pas gidiyor. Geçiyorlar. Sıkıntılı koşuyorlar ama yani tek kullanılmaz. 9 gibi atlar sadece yazılır. Şurada bir 2-3 yapmış olsaydı son yarışında bu 9 tek olurdu burada. Bu kadar da aktarayım yani. O yüzden diğer atlar grubunda kaldı. 6, 9, 5, 1, 3. Bunlardan kurgunuz oranında at ilave edebilirsiniz. 7 kazanır da yerine 2 geçer. Sürprizini de 4 ve 8 nolu safkanlar koşarlar. 8. koşu şartlı mücadelede 1 nolu safkan. Grubun kaliteli atlarından biri. Kazanç atı, özellikle bu kazanç atı olması önemli. 7 yaşında olmasına rağmen kazanabilir. Bakın bu AGF doğru.
Yani yukarıdaki meydana itiraz ettim ama bunu etmem. Tek kullanılabilir. Sürpriz önereceğim zaten rakibinin de. 6 grubun en kaliteli atı, yukarıdaki ata benzer bir at. Bu 9'a benzer bir at. Ancak bu 3-4 yaptıktan sonra bu jokey ile ekstra bir koşu çıkartıp tüm grubu geçebilir. 6 sürprizi bu koşunun. Kalan grup artık dengeli gidiyor. Ayırmak zor. 8, 2, 4, 3, 7, 5 sıralama böyle gitsin ama 1 tek olurluğu yüksek. Sürprizi 6. Kalan atlardan inandığınız atlar varsa ekleyebilirsiniz. Burayı tek kullanmıyorsanız. Çok dengeli bir grup. Kalan grup tabi. 9. ve son koşu. Burada bir enteresanlık daha var. 3 kazanç atı. Çok birinciliği var. Kalitesi düşmüş, ona rağmen AGF çıkar bu at. Ancak 4 kazanç ve kalite handikap puanı yüksek veren 4 nolu safkanın olması ben de burayı favori çıkarttı. 4 kazanırda çıktı. Son ayak teki kullanmak isteyen arkadaşlara direkt öneririm. 4 nolu safkan. 6 yaşında. Rakip Ekürüler, bakın Ekürüler 1-7, 7 yarış kazanamamış. Bazı atlar var yarış kazanamıyorlar. Onlardansa eğer yine ikinci çıkar yarışta. 7. 1-3 akabinde birlikte düşününüz ki 1 ve 3 yarışın favori plase atları durumunda. Ancak 4'ün kazanması gerekir bence bu koşuyu. Evet, bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.